Merhaba arkadaşlar, ben Bahadır ve Berke oyundadan Berke, oyundaki adım Mr. Blue. Size bugün bir mod tanıtımı yapacağım. Gördüğünüz gibi sitemizin ilk mod tanıtımı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapkaranlık bir odadayım. Yerin çok çok altındayım. Arkadaşlar bu modda madencilere, yani maden kasacaklara çok işe yarayacak bir mod. Yani hiç meşaleyle falan uğraşmayın yani. Mesela meşale ışığı koy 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 harcıyoruz. Fakat bunda elinizde tutsanız yetiyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle gittiğim yerleri ışınlattırabiliyorum. Yani ışınlanabiliyor. Gördüğünüz gibi yani ışık saçıyor elimizde. Bunu tavana da asabiliyoruz şöyle. Bakın göstereyim. Bakın. Ama böyle duvara asamıyoruz. Yani şu tavan olmasa şöyle asamıyoruz gördüğünüz gibi. Ama tavana asıyorsunuz. Arkadaşlar yere de koyuyoruz. Da şöyle arkadaşlar her köşemize yapalım. Her köşeye. Arkadaşlar bu mod madencilere yarayacak bir mod. Ya burada çok lav var ya. Ha böyle. Bakın gördüğünüz gibi ışıldatıyor. Işıldatıyor gördüğünüz gibi. Böyle lavlar olmasa yine de kendinin ışığı bayağı bir var. Ha, gördüğünüz gibi bakın. Arkadaşlar bu video sadece mod tanıtımı içinde. Sonra görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar.